Değerli dostlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Farklı bir iki bin yirmi beş formatıyla sizlere merhaba diyoruz. Daha önceki videolarımıza nazaran bu ses kaydımızın bir tık daha fazla kaliteli olduğunu biz de biliyoruz. Mikrofon desteği ile güzel bir video çıkarmaya çalışacağız inşallah sizlere. Bugünkü konumuz aile ve çocukların iletişimi, yani aile ve ebeveynler ve çocuklar arasındaki iletişim kopuklukları neden olmaktadır ya da niye bu kopukluklar mevcut? Başlığı toparlamak olursa elimizden gelen aile ve çocuk arasındaki iletişim kopuklukları diyebiliriz değerli dostlarım. Öncelikle hepiniz teker teker hoş geldiniz videomuza. iki bin yirmi beş formatında bizlerin aslında yapması gerekenler tabii ki de çok daha güzel, çok daha iyi bir yere gelmemiz gerekmekteydi. Fakat yoğun tempomuzdan dolayı kanalımızı kapattık. Ara sıra videolar atacağımızı sizlere bildirmiştik. iki bin yirmi beş yılı itibariyle ara sıra böyle küçük çaplı sürprizlerle yeniden birlikte olacağız sizlerin desteğiyle. Öncelikle bir küçük başlangıç yapmıştık. Merhaba diyerek başlamıştık. Ortalama yirmi beş otuz aboneyle. Şimdi baya baya artık yorumlar geliyor, beğeniler geliyor. Çok çok teşekkür ederiz. Ben bir beğeniye bile çok önem veren bir insanım. O yüzden çok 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 teşekkür ederim. Bu videoyu izlemeniz bile benim için yeterli sayıdadır değerli dostlarım. Aile ve çocuklar arasındaki iletişim kopuklukları aslında en küçüklükten en büyüklüğe kadar başlamaktadır. Bu da ailenin eğitim düzeyinin ne kadar ileri veya ne kadar geri seviyede olmasını göstermektedir. Ne demek istiyorum? Demek istediğim şu değerli arkadaşlar. Hiçbirimizin maalesef ki ailelerinin, e, yani Türkiye genelinde yüzde yetmişin yüzde seksenin üzerinde üniversite okuyan bir aile bireyi mevcut değil arkadaşlar. yüzde otuz veya yüzde yirmilik kısmı üniversite okumuş gelmiş. Okumuş gelmiş olanlar daha önceki eğitimler, daha önceki durumların ileriye taşınabileceğini üniversitede çok daha iyi bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Üniversitede eğitimimizin, e, ne kadar ilerledikçe neler yapabileceğimizi, ileriki hayata bizleri bağlayacak bir seviyeye getirebilecek düzeyde olduğunu söyleyebiliyorum. O yüzden üniversiteyi okumuş ailelerin çocuklar arasında çok fazla, aşırı aşırı bir bağ, kopukluk bağı olduğunu düşünmüyorum. E ne demek istiyorsun hocam? Eğitimsizlik diyorum arkadaşlar. Eğitim, öğretim şartları diyorum arkadaşlar. Ve en önemlisi olan nesil diyorum arkadaşlar. Bir yıl bile aslında bir nesildir arkadaşlar. Yani bir yıla tekabül eden bu sizin görmüş olduğunuz süre kısıtlaması aslında bizler için çok büyük bir nesil farkıdır. Ki bizim şu anda Yaptığımız istatistiksel araştırmalara göre Türkiye genelinde birçok ailenin arasındaki nesil farkları, çocuklarla beraber arasındaki nesil farkları ve eğitim öğretim şartları nedeniyle bu kopuklukların olduğunu düşünüyorum değerli dostlar. Şimdi asla bir aile bireyi, asla bir anne baba çocuğunun başına kötü bir şey gelsin tabii ki de istemez. Çocuklarının hep iyi yerlerde olabileceğini, olmasını, <clears throat> hep iyi yerlere gelebilmesini, adım adım yükselmesini ve çok daha iyi yerlere gelmesini hep ister. Ama ve lakin bunları isterken de yanlış anlaşılmalara, yanlış konulara meal olabiliyoruz. Örneğin bir işte çocuğun çok iyi yere gelmesi için yanlışlardan uzak tutarak aslında o yanlışa çocuğu itmek gibi başlıyor olay. En küçük örnekle başlayacak olursak onu yapma diyerek dediğimiz bir şeyi aslında çocuk yapmak için can atacaktır. Bu aslında çocuklukların ilk doğduğu anda başlar arkadaşlar. İlk doğduğu anda çocuklara büyüme esnasında sobaya dokunma dediğimiz zaman o çocuk sobaya dokunma ihtiyacı duyuyor ve dokunuyor. Dokunduktan sonra onun sıcak olduğunu görmektedir. Bu da işte aslında bizim o çocuğa nasıl bir eğitim verebileceğimi, nasıl bir yol alabileceğimizi aslında en küçüklükten en büyüğe kadar hepimize göstermektedir değerli dostlar. Bizlerin yaptığı en büyük yanlış, ailelerin yaptığı en büyük yanlış, kişiyi, çocuğu anlamak yerine olayı kısa ve öz yoldan, işte ben senin başına bir şey gelmeni istemem, ben seni yükselmeni isterim, iyi yerde olmanı değil de, mesela bu şekilde değil de karşındaki kişiyi, çocuğu artık bir birey gözüyle bakarak yaklaşırsanız, çocuğu anlayabilirseniz, anlayışla karşılayabilirseniz, emin olun aranızda hiçbir e, şekilde iletişim bozuklukları yaşanmayacaktır. İletişim bozukluklarının en büyük yegane temellerinden bir tanesi iki tarafın da birbirini anlayamamasıdır. Bakın anlamaması demiyorum, anlayamamasıdır. Mesela benim konuştuklarım, benim videolarım herkese her şekilde hitap etmeyebilir. Mesela hitap etmeyi herkes bilmeyebilir. Hitap etmek mesela kimisine farklı bir anlam çağrıştırabilir, kimisine işte anlamayabilir, hitap nedir der, yazar, bakar gibisinden. Kelimeler ve aslında kişilerin kendini anlatma özgürlüğü kapsamında kişilerin de birbirlerini anlama özgürlüğü elimizde bulunmaktadır değerli kıymetli dostlarım.
Aslında biz empati yapıyoruz, işte kişilerin yerine kendimizi koyuyoruz diyoruz ama bazen bazı konularda maalesef ki ebeveynlerde, ailelerinde yetersiz kaldığı durumlar söz konusu. Örneğin empati yaptıklarını söyleyen birçok aile. Aslında arkadaşlar şu bir gerçek, ben yirmi beş yaşındayım. yirmi beş yaşındayım ve kırk yaşındaki bir insan gibi düşünemeyebilirim. kırk yaşındaki bir insan seksen yaşındaki gibi düşünemeyebilir. seksen yaşındaki insan yirmi yaşındaki gibi düşünemeyebilir. O yüzden empati aslında kişilerin o düşünceleri anlamına gelir. Yani sen benim yerime geçiyorsan benim gibi düşünmen gerekiyor. E bunu da maalesef ki yaş farkı olduğu için empatiler aslında sağlıksız yapılmaktadır. Tabii ki empati çok güzel bir şey ama empati de sağlıksız yapıldığında çok kötü bir sonuçla sonuçlandırılabilir. Örneğin arabadan örnek vereyim. Arabanız bir markadır, iyi bir markadır, sürersiniz. Ama hızlı sürersen kaza yaparsın. Yavaş sürersen de kaza yapabilirsin. Çünkü sen iyi kullanmıyorsundur. Ya da tam tersine sen çok iyi kullanıyorsundur. Karşı taraftan biri gelir sana vurur. Empati de bunun gibidir. Sen çok iyi kullanırsın ama karşındaki kişi, anlamak istediğin kişi seni anlamaz, anlatamaz sana. O an sana geçmeyebilir. Veya sen acemi kullanıyorsundur, karşındaki hızlıdır, iyidir. Yani empati de aslında bir araba gibidir arkadaşlar. Kullanmaktan ziyade dikkat etmek gerekiyor. Nasıl ki arabayla giderken trafik üzerinde sağa sola bakarak, işte geçişlerde, kırmızı ışıklarda işte sollanma yasaktır, İşte sağ taraftan geçmeyeceksin, trafik takip mesafesi gibi hassas kurallara uyuyorsak, empatide de aslında böyle hassas kurallar mevcuttur. Yani kişiyi çok iyi anlamanız aslında kişiyi çok çok iyi bilmeniz anlamına gelmiyor. Gelmediği gibi de maalesef ki çok çok yanlış sonuçlara meyal veriyoruz değerli dostlar. Ailelerden ricamız anlamak, bilmek yerine birazcık daha böyle olayları daha böyle anlaşılabilir bir şekilde anlatsanız, daha böyle kişinin yani bir birey şeklinde ya çocuklarınızı birey şeklinde görseniz böyle kopukluklar emin olun yaşanmaz. Mesela bir çocuğun çok fazla telefon oynamasından şikayetçi olan bir aile aslında çocuğun neden telefona itildiğini araştırsa olayı bulacaktır. Örneğin çocuk telefonda, sosyal medyada vakit geçiriyorsa demek ki başka bir yerde bir arkadaş arıyordur. Bir insan neden arkadaş arar?
Bunun da sorusu dertlerini, kendi içindeki sıkıntılarını, kendisini bir başkasına daha iyi ifade ettiği için veya bir başkası onu daha iyi anladığı için, ailesi anlamadığı için bu düşünceye kapılarak değişik platformlarda, değişik sosyal medyalarda bu şekilde kendine kötü yönlü arkadaş bulma olasılığı yükselmektedir. Yani aslında arkadaşlar anlatmak istediğim en önemli kısım şu. Bir insanın yaptığı davranış size göre yanlış ise, telefonla oynaması gibi basit bir örnekten yola çıkıyorum. Telefonla oynaması size göre yanlış ise bu insan telefonla neden oynuyor? Önce buna bakmamız gerekiyor. Bu telefona iten nedir? Önce buna bakmamız gerekiyor. Bu telefonun ana sebepleri nedir? Önce buna bakmamız gerekiyor. Yani aslında biz üstten bakarak ve olayları anlamadan, bilmeden yargılamak yerine olayların içeriğine baksak, olayların altına insek neler neler çıkacağını inanın hepimiz biliyoruz. Belki de bilindiği için birçok aile yapmıyor. Belki de bilmediği için birçok aile yapmıyor. Kendinde çoğu kişi suç bulmayı istemez. Çoğu kişi suçlu olmak istemez. Belki de bunu bildikleri için çoğu aile bu topa hiç girmek istemiyor. Belki de yapmak istemediği için yapmıyor. Bilmiyorum tabii. Ama en basit cevaplardan bir tanesini verdim size. Yani bir kişinin yaptığı davranış eğer yanlış ise, o kişi yanlış yola gidiyorsa öncelikle o kişi o davranışa nasıl başladı? O kişi o yanlışa nasıl başladı? O çocuk onu niye yapıyor mesela? Mesela küfür. Ben çok güzel bir tespitim var bu konuda. Hatam varsa da alta yorum olarak yazın. Bir insan veya bir çocuk veya bir genç neden küfür ediyor? Ben size bunu çok basit örnekle söyleyeyim arkadaşlar. Bu benim kendi tespitimdir. Çocuk veya gencin küfür etmesinin en temel nedenlerinden bir tanesi çevresinde görmüş olduğu büyük abileri, büyük ablaları, büyük kişiler, örnek aldığı kişiler küfür ediyor. Çocuk da bu sefer kendi içerisinde diyor ki lan küfür etmek büyüklük, ben de küfür edeyim amına koyayım diyor ve küfür ediyor. O yüzden küfür etmenin aslında ne kadar küçük, ne kadar kötü, ne kadar pis bir şey olduğunu hepimiz söylesek veya bir ortamda biri küfür ettiğinde onu dışlasak, sen küfürlü konuşuyorsun, kötü konuşuyorsun desek, emin olun çok daha iyi yerlere geleceğiz. Mesela yine çok küçük örneklerden ama günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesine yer vereyim. Sigara. Sigara mesela insanlar diyor ki ooo Çocuk çok küçük. Sigara içiyor ya diyor. on beş yaşında sigara içiyor. on beş yaşında niye sigara içiyor? Niye sigara içme gereksinimi duyuyor? Çevresindeki büyükler, büyük kişiler, hatta ebeveynler, aileler de dahil olmak üzere söylüyorum. Örnek aldığı abileri, ablaları, kardeşleri demiyorum. Bazısında kardeşleri de örnek olabiliyor, bilmiyorum. Daha da küçük olabiliyor sigara içme yaşları. Abileri, ablaları ve kendi aile bireyleri, işte annesi, babası, babaannesi, dayısı, amcası, halası neyse artık. Onlar sigara içiyorlar. Çocuk da diyor ki sigara içmek büyüklük. O zaman diyor ben de içeyim. Bir bu türlü var. Bir de arkadaş ortamı çok önemli. Arkadaş ortamında bir kalemden bir şey olmaz diyerek deneyip şimdi paketlerin içinde yüzen çocuklarımız maalesef ki söz konusu. Bir de gerçekten böyle yaşanmış olan küçük şeyleri, incir çekirdeğini doldurmayacak kadar küçük şeyleri sıkıntı haline getirip aile tarafından çözülmeyen, aile tarafından anlamayan, aile tarafından dinlenmeyen çocukların derdini anlattığı yanlış bir dert ortağı olan sigara. Maalesef ki çocuklara çok dinlemediğimizde de içine kapanarak yanlış ortamlarda sigaraya başlamasına sebep olabiliyoruz istemeden değerli dostlar. Aslında bütün her şeyin başlangıcı, yanlış davranışların, kötülüklerin başlangıcı aslında tabii ki de insanın kendi elinde, kendi isteğinde ama bir mutlaka düşüş ve başlangıç yolu vardır. Yani anlamamak, anlaşılmamak, dinlenmemek, bakın dinlenmemek, yani kişiyi dinlemiyorsunuz. Dinlememek de büyük bir bu şekilde bir davranıştır. Mesela çocuk bir şey anlatıyordur, babası ya kızım ben vallahi çok çalıştım, yoruldum diyordur. İşte bir şey anlatıyordur, ya kızım vallahi ben çok yoruldum, akşama kadar evi süpürdüm. Annesi böyle diyordur. Aslında çocukları dinlemediğimiz için de bu tür şeylere meyal verebiliyoruz. Yani siz dinlemiyorsunuz ama ve lakin daha yanlış görüşlü, daha zıt görüşlü, çocuğunuzu kötü yollara iten kişiler sizlerin yerine çocuklarınızı dinliyorlar ve çocuklarınızı bu tarz sigara, küfür, alkol, madde gibi kötü alışkanlıklara alıştırıyorlar. Ve ondan sonra ailelerin kullandığı şöyle bir cümle var. Lan biz ne yaptık? Aslında size göre ne yaptık deyip sorduğunuz ama cevabını bulamadığınız soru çok basit. Dinlemediniz, anlamadınız, belki de o yüzden kaybettiniz. O yüzden çocuklarınızı dinleyin, anlayın. Eğer siz dinlemezseniz, eğer siz anlamazsanız Bir başkası sizin yerinize fazlasıyla dinler ve anlar. Bu yüzden artık ipler kopar ve siz eski hakimiyetinizi kaybedersiniz ve siz artık o çocuğu tutamayabilirsiniz. Bundan sonra gerçek manada çocuklarınızın yanında olun. Bir arkadaş, bir dost gibi çocuklarınızı dinleyin ve sadece dinlemeyin. Yani he, he, he deyip dinlemeyin. Onları anladığınızı, onları can kulağıyla dinlediğinizi belli edin. Örnek veriyorum. Konuyla ilgili sorular sorun. Şurada mıydı, şurada şöyle mi oldu? İşte atıyorum o onu da dedi mi? O kişi bunu da dedi mi? Sen ne dedin? Niye öyle dedin? Gibi kendilerini önemli hissedecek, önemli hissettirin. Aslında her şeyi hissizlikle başlıyor arkadaşlar. Çocuk bir şeyleri hissedemediği zaman başka bir yerde hissetme eğilimine kapılıyor ve bu eğilimde gerçek manada kötülüklere sebep olan kişiler çocuklarınıza bunları hissettiriyorlar ve siz artık hiçbir şekilde ipin ucunu tutamıyorsunuz. Tutmamanız için, ipin ucunu kopartmamanız için gerçekten dinlediğinizi, anladığınızı çocuklarınıza hissettirin ve bu tür konulara çok çok dikkat edin. Bir de çocuk kaç yaşında olursa olsun kızmadan, bağırmadan, sesinizi yükseltmeden, tonajınıza dikkat ederek anlatmaya çalışırsanız çocuklar zaten sizleri anlayacaktır. Bunlar da aslında bir tür kaçış, bir tür ipin kopuş sebeplerinden bir tanesidir. Anlatma şekliniz, kişilere yansıtma şeklinizdir aslında ve çok güzel bir söz vardır. Karşındaki neyse sen de olsun. Yani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu aslında sizin davranışınız arkadaş oluyor, tamam mı? Sizin davranışınız arkadaş. Yani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bana nasıl davranırsan ben de sana o şekilde davranırım. O yüzden burada sizin davranışınız oradaki arkadaş. Bana davranışını söyle. Ben de sana nasıl davranacağımı bileyim. Sen bana nasıl yaklaşırsan ben de sana o şekilde yaklaşırım. O yüzden bazen bu şekilde ister istemez yanlış anlaşılmalara sebebiyet verilebiliyor aileler arasında. En büyük yanlışlardan bir tanesi, kesinlikle ama kesinlikle yapılmaması gerekenlerden bir tanesi, Çocukların asla ve kat'a bir başka çocuklar ile kıyaslama yapmayın. Kıyaslama en büyük sizin düşmanınızdır. Belki siz daha iyi yerlere gelmesi için söylüyorsunuzdur ama kıyaslama aslında çok büyük bir düşmandır. Ben bu videoyu izleyen var ise ailelerden seslenmek istiyorum. Bir çocuğunuz, sizin çocuğunuz size şu şekilde dese siz nasıl karşılarsınız? Ahmet'in babası Ahmet'e böyle davranıyor. Ahmet'in annesi Ahmet'e böyle davranıyor. Ali'nin babası Ali'ye böyle davranıyor. Sen nasıl davranıyorsun dese siz kendinizi nasıl hissedersiniz? Yani bir başkasının annesiyle anne, bir başkasının annesiyle babası ile kıyaslansanız, bir başkasının annesiyle kıyaslansanız deyip annelere sesleniyorum. Bir başkasının babası ile kıyaslansanız deyip babalara sesleniyorum. Yani bunu nasıl karşılarsınız? Bir başka babanın yerine konarak çocuğunuzun sizi bu şekilde muhabbet etmesi, çocuğunuzun size de bu şekilde sohbet etmesi size nasıl doğru geliyorsa sizin de çocuklara bu şekilde yaklaşmanız çocuğa da o şekilde doğru geliyordur. Yani bunlar yapıldığında size, siz ne düşünüyorsanız çocuk onun iki kat daha fazlasını düşünüyor. Bu yüzden zaten kayıplar, bu yüzden zaten elinde tutamamalar, iplerin kopması, bu tarz şeyler ondan dolayı yaşanmaktadır değerli, kıymetli aileler. Videomuzu burada noktalıyorum. Birazcık böyle uzun sohbetimiz oldu. iki bin yirmi beş yılı da geldi. Ee, gerçekten güzel bir yılımız olsun. Ee, normalde evet böyle çat pat videolar atıyoruz. Ee, ses kalitemizi de yükselttik. Bakalım birazcık nasıl olacak onu da bilmiyorum. Böyle güzel bir konuyu değerlendirdik kısa bir şekilde. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Abone veya like atmayın. Ben videolarımı izleyin yeterli. Hepinize canı gönülden çok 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 teşekkür ediyorum. Ola ki yanlış bir şey söylediysek, kalplerde yanlış bir sızı bıraktıysak, ola ki yanlış bir kelimeler kullanıp yanlış, yanlış anlaşılmaya sebebiyet verdiysek, sürçülisan ettiysek affola, affola diyorum. Ve hepinize çok güzel, sağlıklı, sıhhatli, güzel, mutlu günler diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum değerli, kıymetli dostlarım. Ve her zaman tabii ki onur ve gurur duyduğum şu şekilde kapanışımızı yapmak istiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.